Buyurun kahveler.
Esma Hanım'ın kahvesinde içmeyeli epey zaman olmuştu.
Buyurun.
O şirketi biliyorum. Durumları epey iyiydi. Nedense işleri bozuldu. Alıcı mıyız ağam?
Bakacak. Sen hemen git bir öğren bakalım. Ederi bize ne olur?
Yalnız ağam, beni bilirsiniz. Kaç yıllık mali müşavirinizim. Siz emin misiniz bu işten?
Nesinden emin olmayacağım?
Reklam şirketleri farklı çalışır. Sizin diğer işlere benzemez.
Doğru söylüyorsan. Anlamam ben pek. Ama benim oğlan iyi anlar. Öyle sağda solda iş arayacağına gelsin kendi işinin başına gelsin. Ayrıca eski çalıştığı şirket. Bunu da beğenmezse alacağım odunu, benzeteceğim hergeleyi.
Babaanne.
Yaradana kurban.
Anne.
Aslanım benim! Nasılsın? İyi misin?
Ya dede, çiftlik çok güzel dedim. Ben de bir geleyim göreyim dedim.
Yapma ya. Gel. Bana bak. Aramızda kalsın. Sen bunlara bakma. Ben siyah aldım bu çiftliği.
Sahi mi?
Tabii sahi.
Hadi ne duruyorsun sen? Gezdir evi.
Hadi hadi.
<laughs> Vay arkadaş, yüzümüze bakan yok be.
Buyur beyim.
Oğlum bu şey değil mi ya? Mali müşavir. Mehmetcan'ın sünnetinde de vardı.
Odur.
Ne iş?
Ağam katı surette gizli kalacak demiştir. Yani kusura bakma beyim.
Ali Bey büyük ihtimal aile mahkemesine başvuracaktır.
Aa, niçin?
İşte Mehmetcan'ın yurt dışına çıkmaması için tedbir koyduracak anne. Pasaport dairesinde bugün uzun uzadıya anlattılar işte.
Ay anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ben bu memleketin işlerini. Baba işsiz. Çocuk onun yüzünden hastanelere düşüyor. Öte yandan annenin gül gibi mesleği var. Üstelik çocuğu yurt dışında en iyi şekilde yetiştirecek. Neymiş efendim? Baba çocuğu göremeyecekmiş falan filan. Ay çok lazımdı yani ha. Görmesin efendim. Görmesin. Sanki ne oluyor o koca kazulet çocuğu görünce?
Bir dakika dur Nur. O kadar basit değil. Yangına körükle gitme lütfen.
Neyse. Efendim özetle Ali Bey ve avukatıyla aile mahkemesinde bir kez daha karşı karşıya geleceğiz.
Mehmetcan da mı çıkacak mahkemeye?
Gerekebilir. Tabii hakimin takdirine bağlı.
En iyisi siz hepiniz mahkemede yatıp kalkın.
Haklı dedem.
Mehmetcan daha kaç defa çıkacak mahkemeye ya?
Gerektiği kadar çıkacak.
Ah, bak, burası da senin odan.
Burası benim odam mı?
Kimin olacak tabii senin.
Bak çalışma masayı bile var.
Ah, dede ona ne gerek vardı? Zaten hafta sonları geleceğim.
İtiraz istemiyorum. Ödevler bitecek, sonra kudurulacak.
Hadi gel bahçeye çıkak.
Hadi gel. Memocan bak ta Urfa'dan Siyen'e getirdik, hatırladın mı?
Ah, babamın bisikleti.
Oğlum artık senin bisikletin lan.
O zaman biraz daha binebilirim.
Bin ama dikkatli ol ha, kaskın falan da yok.
Tamam.
Hadi gez bir dolaş bakın. Allah!
Dikkat et, dikkat. Ana iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum ya.
Nesi kötü Ali? Gelsin dolaşsın işte çocuk.
Ya öyle diyorsun da bir hafta olmadı hastaneden çıkalı. Allah göstermesin bir şey olur diye korkuyorum ya.
Allah korusun, düşünme öyle. Çocuk bu düşer de kalkar da.
Ali haklı Esma. Hem arazi de geniş. Çocuğun başına bir şey gelecek olsa nasıl koşup yetişiriz? Mutlaka başında birinin olmalı lazım. Maho!
Buradayım ağam.
Şimdi bana iyi dinle Maho. 7-24 saat oğlanın peşinde sen.
Hangi oğlanın ağam?
Ulan Memocan'ın hangi oğlanın olacak? Öküz herif. Ayağı taşa değmeyecek. Peşinden ayrılmayacaksın. Anladın mı?
Anladım ağam.
Anladı da ben gene anlatayım. Sen bugünlerde biraz ağır eşitiysen. Çocuğun başına bir şey gelirse git önce kendi mezarı kaz, sonra gel bir haber ver. Şimdi anladın mı?
Daha ne anlamadı ağam?
Böyle böyle, böyle gitti.
Memocan! Memocan!
Gol! I feel good.
Al bakalım Memocan.
Ben hocanın aldı topu. Ronaldo topun başında.
Eh be Memo ya. Yağmurda top oynadığımız yetmedi. Bir de top ağaçta kaldı.
Ne yapacağız mı?
Sallasak düşer mi?
Yok, yok. Tam arada kalmış. Sen çıksan alırsın aslında.
Ben mi?
Sen tabii. Ben de çıkardım ama ya düşersem?
Yok Memo yok. Sen olmaz. Yani dede duyarsa benim canımı okur. O zaman mecburen ben çıkacağım.
O zaman ilk şuradan çık, sonra buraya gel.
Sağ ol, çok yardımcı oldun.
At ayağını at.
Bismillah.
At hadi şu topu. Hadi bak şuraya atlattık, şuraya atlattık, şimdi buraya atlatacağız. Atsana Maho.
Ah yakala. Heh.
Sağ ol Maho. Sen de benim peşimden gelirsin hadi.
Memocan. Lan nereye gidiyorsun? Memocan. Lan nereye gidiyorsun? İnsan bir merdiven getirir. Ne yapacak şimdi? Allah Allah. Oy anam ne kadar yüksekmiş.
Ben geldim.
Gel hele gel otur şöyle bak. Gözleme.
Memocan, beğendin mi çiftliği?
Gel otur börek ye.
Güzeldi. Arkadaş sormuyor.
Aa, ayıp oğlum. Bak burada dedem var, babaannem var, ben varım. Biz ne güne duruyoruz?
Ben babaannemle mi top oynayacağım?
E benle oynarsın.
Kusura bakma dede ama sen benim dengim değilsin.
Bundan sonra sen de arkadaşlarını çağırırsın, beraber oynarsınız.
Anacığım zahmet olacak sana.
Ne zahmeti?
Ne zaman ya? Ne kadar çocuk o kadar iyi.
Ha.
Bak bu lafın bir kısmı da siyah Ali ha. Bakma öyle havalara.
Ha?
Ya ben arkadaşlarımı çağırdım çoktan.
Oğlum nasıl gelecek? Ufacık çocuk onlar.
Ben bir yolunu buldum. Vay evdeymiş ha. Yakışır küçük ağa. Oğlum neye ettiniz de geldiniz? Burada çok oyuncak alan var. Sana bir sürprizimiz var Mehmetciğim. Neymiş o sürpriz? Fındık gel oğlum. Fındık. Fındık. Oğlum. Sağ ol be Mahmut amca.
Mahmut. Sağ olasın ya, zahmet oldu sana da.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Geçin şöyle gel.
Gelin bakalım, gelin, gelin, gelin. Bakalım fındık, gel.
Şunların haline bak. İştahlı maşallah.
Maşallah. <laughs>
Çok iyi ettik bu evi aldığımıza. Hayatımda yaptığım en iyi iş.
He, iyi ettik vallahi. Biraz soğuk oluyor ama.
Yo, kazanın arıza yapacağı tuttu. Yarın gelir düzeltirler.
Olsun baba be. Senenin her günü bu kadar soğuk olacak değil ya. Siz yine de eksik olmayın.
İyidir iyi. Memo istediği gibi oynar önümüzde. Maho'ya da gerek kalmaz.
Esah, Maho nerede?
En son Mehmetcan'ın başına diktik ya.
Ondan sonra da hiç görünmedi.
Huriye bu.
Yahu sus be kadın sus. Zaten inemeyem.
Ulan Maho! Neredeysen?
Ağam buranın manzarası güzel dediler. Ben de buradan bir çiftliğe bakıp kontrol edeyim dedim. Nasıl iyi etmiş miyim?
Ma doğru söyle, inemeyim misin?
Lan Gundi, sende yükseklik korkusu mu var lan?
Yok beyim. <laughs>
Evet baba, o inemedi.
Koskoca adamsan. Puh seni yıkadım ya.
Ula biz siyah ağaca tüne mi dedik? Memo'yu yalnız bırakma dedik. Yahu enemeyeceğin yere ne diye çıkıyorsan? Hayvan oğlu hayvan! En ulan aşağı.
Aa,
Eney misin, enmey misin?
Ağam dur ağam.
Yazıktır çocuğa, düşecek şimdi, yapma.
Düşsün! Düşsün istiyorum. Tamam sen.
Ana bırak Allah aşkına, yapsın babam. Baba yap ya, hak etti. Yap baba yap.
Ağam dur ne olur Allah rızası için ne yapıyorsun sen ya? Tamam ağam ineyim yap. Tamam.
Ay Allah'ım ya, çocuklar ya. Düşürttün adamı, göreyim mi sen ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.